Kötü adam.
This night, the land will be stained with the blood of Rohan. March to Helm's Deep! Leave none alive! To war! There will be no dawn for men.
Aynı sözleri ben söylemeyeyim dedim. Hem Christopher Lee benden çok daha iyi bir oyuncu. Her kötü adamın kahramanlarımızın karşısına çıktığında söyleyeceği bir monoloğu olmalı elbette. Asla eskimeyen bir klişe bu. Ama unutulmaz bir kötü adam yaratmak istiyorsan bundan çok daha fazlasına ihtiyacın var. Bir kötü adam yaratırken önce onun neden kötü adam olduğunu belirlemen gerekiyor. Motivasyonu ne? Amacı ne? Ne istiyor? Neye ulaşmaya çalışıyor? Güç, intikam, ölümsüzlük. Mesela kötü adam ondan çok daha güçlü ve kötücül bir varlığı ortaya çıkarmak, çağırmak ya da serbest bırakmak istiyor olabilir. Neden? Çünkü bu güçlü varlık serbest bırakıldığında onu ödüllendirecektir. Yani burada kötü adamın motivasyonu ödül vaadi. Bazen de kötü adamlar belli bir bölgeyi ya da tüm dünyayı ele geçirmek istiyor olabilir. Neden mi? Çünkü ondan önce gelen hırslı ve zalim bir liderin ayak izlerini takip ediyordur. Ya da belki de kötü adam kendi diyarında girdiği bir mücadeleyi kaybetmiştir ve sürgün edilmiştir. Mesela cehennemde ünvanını kaybeden bir şeytan gibi. Aşağıda en kötüsü değildir ama yukarı çıktığında en kötüsü artık odur. Ya da kendisine haksızlık eden birinden intikam almaya çalışıyordur. Eğer kötü adamın peşinde olduğu şey intikamsa dikkatli olmalısın. Çünkü kahramanların asıl kötü adamın intikam alınması gereken kişi olduğunu öğrenmemeli. Ya da öğrenseler bile diğer kötü adamın kötü olmadığını düşünmeye başlamaları tüm olayı bozmaya neden olabilir. Çünkü o zaman ilk kötü adamı yendiklerinde onu yenmenin zevkini tam olarak yaşayamayacaklar. Hatta belki de pişman olacaklar. Bizim G M olarak görevimiz oyunculara bir şeyi başardıkları hissini vermek. Oyunun en eğlenceli kısımlarından biri de bu. Eğer kötü adamın tamamen kötü, hiçbir insani iyi tarafı olmayan biri ise sorun yok. Oyuncuların zaten ondan nefret edecekler ve onu mağlup etmek için her şeyi yapacaklar. Ama eğer kötü adamın insani yanları varsa onun motivasyonunu yaratırken dikkatli olmalısın. Çünkü oyuncuların ona sempati duymaya başlayabilir, hatta motivasyonunu mantıklı bulabilir ve ona yardımcı olmak isteyebilirler, onun yanında savaşabilirler ve bir G M olarak bazen biz bunu istemeyiz. Son olarak belki de kötü adamın sadece ölümsüzlük istiyordur. Peşinde olduğu antik bir tılsım ya da eski bir büyü ona ölümsüzlük getirecektir ve o da savaşçılarıyla beraber bu antik tılsımın parçalarını ya da bu büyünün malzemelerini toplamak için dünyayı dolaşıyor ve gittiği yerlere kötülük getiriyordur. Tüm bu örneklerde gördüğün gibi kötü adamına akılda kalıcı bir hikaye vermelisin. Oyuncuların her zaman onu görmüyor olsalar da, her zaman onun kötülükleriyle savaşmıyor olsalar da aklının bir köşesinde hep o kötü adamı düşünüyor olmalılar.
Kötü adamın motivasyonunu bilmek bir G M olarak senin için de çok önemli çünkü oyun sırasında çok büyük bir faydası olacak. Eğer o ne istediğini bilirsen nasıl elde edeceğini de bileceksin çünkü. Kötü adamının motivasyonunu ve planını belirlediğinde ve oyuncular buna müdahale etmeye başladığında bir G M olarak senin de ne yapman gerektiğini bulman kolaylaşacak. Kötü adamımın istediği bu, planı bu. Oyuncularım şu an böyle bir plan yapıyor. O zaman benim kötü adamım bu planı öğrendiğinde nasıl karşılık verecek? İşte kötü adamının motivasyonunu ve neler yapabileceğini bilmek bu soruya anında oyun sırasında cevap bulabilmen demek. Bu metodu belirlemen kötü adamının tarzını da belirleyecek. Mesela çok güçlü büyüler yapan bir kötü adamın olabilir. Güçlü bir ordusu olan bir kötü adamın olabilir. Sözü geçen biri olabilir. İkna yeteneği yüksek biri olabilir. Ya da korku salan ve herkesi köleleştiren biri olabilir. Bunların hepsi farklı metodlar ve farklı kötü adamlar demek. Çünkü oyuncuların planlarına karşı güçlü büyüler kullanmayı tercih ediyorsan bu başka bir kötü adamdır. Ama eğer güçlü bir ordu kullanmak istiyorsan bu çok daha farklı bir kötü adam demektir. Bununla beraber kötü adamın kahramanların karşısına ne zaman çıkacağını da belirlemelisin. Mesela ilk karşılaştıklarında kötü adamımız o kadar da güçlü biri olmayabilir ve belki de oyuncularımız o yüzden onu önemsemeyebilir. Ama sonra tekrar karşılaştıklarında çok daha kötücül biri olmuştur ve oyuncular onu en başta yenmedikleri için pişman olabilirler. Ya da tam tersi şekilde oyuncularla ilk karşılaştıklarında oyuncular onu yenmek için yeterince güçlü olmayabilirler ve kötü adamımız o küçük kahramanları, maceracıları çok da önemsemeyebilir. Ya da belki de onu çok uzaktan görecekler. Ona ulaşamayacak kadar ama yaptığı kötülükleri görebilecek kadar uzaktan. Ya da belki de onu kasaba halkından duyacaklar. Onun hakkında gazetelerde bir şeyler okuyacaklar. Ya da geçtikleri yollarda onun bıraktığı tahribatı görecekler. Ya da belki de ilk karşılaştıklarında onun kötü adam olduğunu bile anlamayacaklar. Bu ikisine, yani onun motivasyonuna ve metoduna karar verdiğinde unutulmaz kötü adamın hazır olacak. Ama sadece kağıt üzerinde. Bundan sonra onu oyuna nasıl yerleştireceğini düşünmen lazım ki oyuncuların aklına tamamen kazınsın. Öncelikle unutulmaz bir kötü adam kötülük yapar ve oyuncuların bunu görmesi gerekiyor. Daha da önemlisi bu kötülüklerin onlara bir şekilde dokunması gerekiyor. Onların sevdiği, bir bağlantısı olan, değer verdiği bir şey kötü bir şey yapmış olabilir. Bu doğrudan bir kötülük demek. Ya da yaptığı şey onun sevdiği, değer verdiği bir şeye etki etmiş bile olabilir. Kötü adam bunun farkında olmasa bile. Mesela kötü adamımız ölümsüzlük peşinde giderken bir ormandan geçmiş ve orayı yok etmiştir. Ve orayı ev edinmiş druidler artık evsiz kalmıştır. Ve belki de oyuncularımızdan biri de bu druidlerden biridir. Kötü adamlar öldürür, insanları korkutur ve bazen bundan daha kötüsünü bile yapabilirler. Ama bunun sınırı oyuncuların ne kadarını kaldırabileceğine bağlı. Mesela herkes Batan Güller'de oyuncu olmayı kaldıramayabilir. Zor bir hikaye çünkü. Sen de hikayene bir şeyler koyarken oyuncularını iyi tanımalısın ve onların ne kadarını isteyeceğini, ne kadarından rahatsız olmayacağına karar vermelisin. Bazen hikaye Dediğimiz bir şey masadaki herhangi birini rahatsız da edebilir. Eğer o anda bu rahatsızlığı fark edersen ya da biri sana rahatsız olduğunu söylerse o kısmı atlayıp hikayene başka bir yerden ya da orayı farklı bir hale getirerek, birazcık değiştirerek devam etmek en iyisi. Çünkü bunun bir oyun olduğunu unutmamamız gerekiyor. Biz burada eğlenmeye çalışıyoruz. Eğer herhangi bir şey birini rahatsız ediyorsa masadaki diğer insanlar da o kadar eğlenmeyecektir zaten ve o oyuncuyu da üzmeye hiç gerek yok. Peki kötü adamımız başka ne yapmalı? Devam eden ve sürekli büyüyen bir gerilim yaratmalı. Kötü adam gelmeden kötü şeylerin gelmekte olduğu hissini onlara vermemiz gerekiyor. Kahramanlarımız neler olup bittiğini yavaş yavaş öğrendiğinde belki de o anda güçsüz olduklarını fark edecekler. Ve kötü adamı yenmek için daha güçlü hale gelmek, ellerini güçlendirmek, kuvvetlendirmek isteyecekler. Ve tüm bu süreç yavaş yavaş bir gerilim ortaya koyacak. Mesela Hayalet Mızıkacıları izlediniz. Bundan önceki dünyayı kurtarmak için çıktığımız kampanyada kuzeyde bir ritüeli durdurmamız gerekiyordu. Çünkü eğer o ritüel gerçekleşirse korkunç bir canavar yaratacaklardı. Ve biz bu ritüele tam olarak kaç gün kaldığını, kaç saat kaldığını biliyorduk ve her geçen gün karşımıza çıkan her sorun, her engel o gerilimi arttırıyordu. Bununla beraber eğer kahramanlarımız kötü adamın karşısında henüz çok güçsüzlerse girdikleri mücadeleler, bu sorunlar, bu engeller onları daha güçlü hale de getirecek. Yani bir noktada seviye atlayacaklar. Ama ayrıca öğrendikleri bilgiler ellerinde bir koz olacak. Belki de kötü adama karşı yaptığı planlarda bu öğrendikleri bilgileri kullanacaklar ve yeni bir strateji oluşturacaklar. Peki başka ne var? En sevdiğim şeylerden biri, kötü adamlar böbürlenirler. Ve bizim bunu görmemiz gerekiyor. Onun kahramanlarımızın karşısına çıkıp böbürlenmesi ve oyuncularımızın da onunla alay etmesine izin vermemiz gerekiyor. Kahramanlarımızı ona karşı savaşmak için motive etmek istiyoruz. Onların akıllarının bir köşesine kötü adamımızın yer etmesini istiyoruz ama aynı zamanda kötü adamımıza bir kişilik vermek istiyoruz. Ayrıca kahramanlarımıza ona meydan okuma ve onunla konuşma şansı vermek de istiyoruz. Çünkü G M sensin. Son sözü sen her zaman söyleyebilirsin. Ve elbette tüm bunlar kötü adamı final kavgasına gelmeden önce görmemiz gerekiyor demek. Ve bunu da farklı şekillerde yapabilirsin. Daha önce verdiğim örnekteki gibi kötü adam kahramanlarımız henüz onun karşısına çıkabilecek kadar güçlü değilken onlarla karşılaşabilir. Tabii ki oyuncularımız ona karşı gelmeyi deneyebilirler ama kötü adamımız için onlar sadece basit maceracılar olarak kalacaklardır. Mesela kötü adam bir karakterin bedenini ele geçirip onun ağzından da konuşabilir. Bu Dany'nin başına gelmişti Batan Güller'de. O zaman kötü adamın sürekli bizi fark ettiğini, sürekli bizi izlediğini düşünmüştük ve gerilim artmıştı. Bir illüzyon olarak da karşılarına çıkabilir. Hikayenin can alıcı noktasında bir illüzyon olarak karşılarına çıkar ve onlara çok da sinirlerini bozacak şeyler söyler. Ama bunu da çok abartmaman gerekiyor. Eğer kötü adam sürekli bir illüzyon olarak karşılarına çıkıyorsa ve ona karşı hiçbir şey yapamıyorlarsa oyuncular artık bundan rahatsız olmaya başlayacaklardır. Kötü adam rüyalarında da karşılarına çıkabilir. Mesela yavaş yavaş onu unutmaya başladıklarını hissettin. O zaman bir akşam bir kahramanın rüyasına çıkıp gelebilir.
Mesela Lanetli Şanslı Hugo bir akşam uykuya daldığında lanetinin kaynağı olan canavarla karşılaşmıştı. Oyuncularımdan birini ilk defa ağlattığım bir andı ve bence bu da bunun başarılı olduğunu gösteriyor. Ayrıca bu rüya tek kişiyle sınırlı olmak zorunda da değil. Ortak bir rüya olup bütün kahramanlarımız içinde olabilirler. Ve belki de başta bunun bir rüya olduğunu anlamayıp kavgayı tutuşup ve işlerinden biri öldüğünde hepsinin uyandığı bir rüya olabilir bu. Hem böylece kötü adamla gerçekten karşılaştıklarında kavganın nasıl olacağını bir ön izlemesini yaşamış olurlar ve belki de buna göre yeni planlar yaparlar. Ve bu da bizi son maddeye getiriyor. Kötü adamımız çözülebilir olmalı. Oyuncularımızın kötü adamı nasıl yeneceklerini yavaş yavaş çözmeleri gerekiyor. Her hikayede olduğu gibi kötü adamımız başta yenilmez görünebilir ama herkesin bir zayıflığı vardır. Her kötü adamın zayıf bir yönü olmalı. Bu kahramanlarımızın peşine düşmesi gereken bir şey olmalı. Voldemort ve hortkuluklar gibi. Ya da belki de gidip gerçekleştirmeleri gereken ya da engel olmaları gereken ritüeller olmalı. Peki diyelim ki beş tane ritüel vardı ve oyuncularımız bunlardan bazılarını engel olamadılar ya da hiçbirine engel olamadılar. Bu kötü adamı yenemeyecekler demek mi? Tabii ki de hayır. Kötü adamı her zaman yenmenin bir yolu olmalı. Bu sadece onu yenmek çok daha zor olacak demek. Eğer beş ritüeli de engelleselerdi belki de son savaş daha kolay olacaktı. Bazılarını engelleyemediler. O zaman savaş bir tık daha zor olacak. Hiçbirini engelleyemediler. O zaman bu savaş çok zor olacak. Ama bu asla kötü adamımız yenilmezdir demek değil. Her zaman bir yöntem vardır. Sadece daha zor yöntemler vardır. Kısaca kötü adamla ilgili her şey ne kadar dramatik olursa o kadar unutulmaz bir kötü adam yaratmış olursun. Peki sizin oyunlarınızda unutamadığınız kötü adamlar neler yaptı? Ben de bunları öğrenmek istiyorum. O yüzden yorumlarınızı bekliyorum. Haftaya yeni bir videoyla görüşürüz.